METZA kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda Süper Lig'de her takımdan bir oyuncu alma challenge yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Başakşehir'in kadrosundayız. Başakşehir'in 2022-2023 kadrosu arkadaşlar. Oyunumda sadece 3 büyüklerin, yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'ın, hatta Trabzonspor'da sayabiliriz. Trabzonspor'un kadroları güncel, diğer takımların kadroları güncel değil arkadaşlar. Bu takımlar arasından her takımdan bir oyuncu alma challenge çekmeye karar verdim. Şu an Başakşehir'in kendi kadrosundayız. Bu kadrodan bir oyuncuyu tutacağım. Onun harici diğer oyuncularla yollarımızı ayıracağız arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi Başakşehir'in overall'ları çok fazla yüksek değil. Yani burada ne işimize yarayabilir diye baktığım zaman çok fazla bir isteyebileceğim bir oyuncu yok açıkçası. Doğruyu konuşmak gerekirse. En yüksekli oyuncu Adnan Januzaj. O zaman tercihimizi de sağ kanattan Adnan Januzaj'dan yapalım. Şimdi ben diğer takımlardan oyuncuları transfer listesine ekleyeyim. Devamını transfer merkezinde beraber görüşelim arkadaşlar. Transfer merkezine geldik şimdi arkadaşlar. Görüyorsunuz ki oyuncularımız burada. Marc Bartra var. Oyunda Real Betis'te gözüküyor ama ben Sofifa'dan baktığım için Trabzonspor'daydı arkadaşlar. Ben transferleri güncellediğimi unuttum. Ama yine de sayacağım. Trabzonspor'dan Marc Bartra, Beşiktaş'tan Aboubakar, Fenerbahçe'den Fred, orta sahamız güçlü olsun diye. Pozuelo Konyaspor'dan, Borini sol kanatımıza Karagümrük'ten, stoperimize yine bir güçlü isim Victor Nelsson Galatasaray'dan, Leite Antalyaspor'dan kalecimiz, Pedrinho orta saha Ankaragücü'nden, sağ bek Svensson, sol bek Benunes, stoper yedeği Feddal, Zeluis var burada. Carlos Mane var, Perez var, Ünsal Bakaran var, Nice var, Lenjani ve Muammer Sarıkaya var. Görüyorsunuz ki bütün takımlardan bir oyuncu seçtik arkadaşlar. Şimdi ben bu oyuncuları transferlerini yapayım. Teker teker sizlere göstermeyeyim. Hatta şöyle bakın, ben de teker teker girmemek için teklif yaptım ve onu bekliyorum. Bütün oyuncuları transfer edeyim, kadroyu oluşturayım. Sizlerle beraber kadro ekranına geçelim arkadaşlar. Kadromuz ekranlarda şimdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Aboubakar santraforda, Adnan Januzaj sağ kanatta, yedeğini gördünüz. Nice, Borini sol kanatta yedeği, Carlos Mane, Pazuelo, Muammer Sarıkaya yedeği, Fred'in yedeği Biglia gözüküyor. Biglia arkadaşlar sezon sonu futbolu bıraktığı için gönderemiyorum. Onu mutsuz tutacağız ve oynatmayacağız. Zaten yaşlı. Şöyle şu şekil Fred'i de merkez ofansifte tutuyoruz. Pedrinho'yu da burada görüyorsunuz. Lenjani sol bekte, Benunes yedeği, Nelson Bartra stoperlerimiz. Yedekleri de Feddal Perez ve Ünsal Bakaran. Sağ bekte Svensson arkadaşlar. Kalemizde de Leite var. Yedeklerimizi de gördük zaten. Çıkalım size hemen gruplarımızı göstereyim.
Şuradan Konferans Ligi'ne gelelim. Başakşehir'in kendi olduğu gruptayız arkadaşlar. Bakalım kadromuz ne işler yapacak? İyi yerlere gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Takvim ekranına geldik. Şimdi Ocak 1'e doğru simulate edelim arkadaşlar hep beraber. Yani Icardi'yi alabilirdim santrafora verim makinesi gol atıyor ama Aboubakar da gol atıyor ve bana iyi bir stoper lazımdı. O yüzden öyle bir tercih yaptım. Beraberlikle başladık. Beraberlikle devam ettik. Bakalım bundan sonra nasıl gidecek. 3-1 yeniyoruz. Güzel. Galatasaray maçı 2-1 yeniliyoruz. Çok normal. Galatasaray'ın mevcut kadrosu. Sadece Nelson yok. Antalya'yı yendik. Sivas'ı yendik. Kayseri maçı geliyor şimdi. Kayseri ile de berabere kaldık. Şu an mağlubiyetimiz bir tek Galatasaray'a derken Hatay'a yenildik. Konferansta da Fiorentina bizi yendi. 3 puanımız var şu an konferansta. Bakalım Hearts de zorlu bir takım. Trabzon'u yendik. Bayağı iyi. Evet, Hearts zorlu bir takım. 3 maç. 3 puanımız var şu an sadece. Hearts ikinci maç. Oraya da yeniliyoruz. Fenerbahçe'yi yendik. Ligde bir kötü değiliz. Çok standart bir şekilde ortalardayız muhtemelen. Evet, çıkamayacağız konferans liginden. Olsun. Bakalım ne olacak. Yine hep birlikte göreceğiz. Sadece zaten şu takımı yendik. 6 puanla bitirdik konferans ligini. Karagümrük'ü de yendik. Yani ligde iyiyiz arkadaşlar. Kötüyüz diyemem. Muhtemelen ikinciyiz ligde. Galatasaray'ın kadrosu gayet iyi olduğundan ötürü onların birinci olduğunu düşünüyorum. Pedrinho burada -3 oynuyor ama yerine kimse oynamıyor. Çünkü Biglia da mutsuz görmüş olduğunuz gibi. Geriye kalan oyuncularımızın da overall'ları bu şekilde arkadaşlar. Lenjani 2 overall gerilemiş. Yaşlı mı? Evet, 33 yaşında. Onun yerine Ben Ouanes oynasın burada. Çıkalım bakalım puan durumumuza. Şöyle gelelim. Kupada Hatayspor'la eşleşmişiz. Süper Lig'de demiş olduğum gibi ikinciyiz. Bu arada birinci Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe'nin de kadrosu güncel kadro ve ben onlardan Fred'i aldım. 12 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var. 36 gol atmışız, 18 gol yemişiz. 18 averajımız var. Konferans liginden de elendik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada yokuz. 6 puanla 3. olduk. Hearts güçlü bir takım. Fiorentina da güçlü bir takım. Dayanamadık onlara. Sadece Maritimo'yu yendik. Olsun. Yapacak bir şey yok. Kadro bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ben hemen Bigli'yi bir daha göndermeyi deneyeyim. Ondan sonra takvim ekranına hep birlikte geçelim. Geldik takvime. Gönderemedim Bigli'yi ama olabildiğince mutsuz tuttum arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber direkt sezon sonuna simulate edelim. Bakalım neler yapacağız. Takımımız ligi kaçıncı sırada bitirecek. Hep birlikte görmüş olalım. Kupada 3-0 gibi güzel bir galibiyet aldık Hatayspor'a karşı.
Trabzon'u yendik. Alanya'yı yendik. Kupada ikinci maçı da yendik. Güzel. Ocak ayı full galibiyetle kapandı. Beşiktaş gelmiş karşımıza. Beşiktaş'ı 2-1 yendik. Galatasaray'a yenildik. Gaziantep'te yenildik. Yani Gaziantep, hadi Galatasaray neyse de Gaziantep'e yenilmememiz lazım. Beşiktaş'ı eledik. Rakibimiz Fener'di. Fener'le berabere kaldık. Fire vermeden ilerlersek belki Fenerbahçe takılır. Bir umutla şampiyon olma ihtimalimiz artar. 3-0 güzel bir clean sheet aldık orada. Sivas'ı da yendik. Antalyaspor maçı geliyor şimdi. Berabere kaldık. Fire vermeden ilerlememiz lazımdı arkadaşlar. Biz çok fire verdik. Kupada 2-2 berabere kaldık İstanbulspor'la. Bakalım finale kalabilecek miyiz? Beşiktaş'ı yenelim burada. Beşiktaş önemli. 2-0 yeniyoruz. Kupada da finaldeyiz. Fenerbahçe ile eşleştik arkadaşlar finalde. Ligde berabere kalmıştık. Bakalım burada ne yaptık? Çıkalım hep birlikte normal ekrandan görelim. Yönetimle aramız biraz bozulmuş. Görmüşsünüz yukarıdan. Kadromuza baktığımız zaman da herkes yerli yerinde. Nelson 80 olmuş. Januzaj 79. Svensson 77. Abubakar 78. Fred 81, Pedrinho 75, Borini ise aynı oranda kalmış. Güzel bir kadro olduğunu düşünüyorum. Ben hani çok kötü bir kadro değil. Tabii ki seçimlerimiz daha farklı olabilirdi. Ama bu şekilde yapmaya karar verdim ve çok da memnun değilim aslında. Yani bir tık daha iyi yapabilirdik. En azından Icardi'yi alabilirdik. Fakat olan oldu arkadaşlar. Bakalım puan durumuna. Kupayı kaybetmişiz. Ligde de bir puanla kaçırmışız. O beraberlikler bizi mahvetti. 24 galibiyet, 7 beraberlik, 5 mağlubiyetimiz var. O beraberliklerden bir tanesini galibiyet alsak şampiyon olacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 64 gol atmışız, 31 gol yemişiz. 33 averajımız var. Türkiye Kupası'nı finalde kaybettik. Yine Fenerbahçe'ye görüyorsunuz. Fenerbahçe bu maç, hatta bu video bizim belalımız oldu. Konferans Ligi'ni kim almış? Roma almış. Bizi eleyen takım Fiorentina ile Hearts. Hearts burada geçmiş. Fiorentina son 16'da elenmiş. Hearts Villarreal'e çeyrek finalde elenmiş arkadaşlar. Gelelim ofisimize. Ofise bakalım. Trabzonspor'dan Orsic. Görmüş olduğunuz gibi 24 golle gol kralı. Verim makinesi Orsic bu arada. Birkaç videodur bunu fark ediyorum. Bizden Borini 5. sırada. Asistlerde Pozuelo bizden asist kralı. İyi bir tercih olduğunu biliyordum. Clean sheet'te de Leite 11'de kalmış. Livakovic Fenerbahçe'den arkadaşlar. Zirvede. Hemen şöyle Konferans Ligi'ne de bir bakalım. Durumlar ne? Konferans Ligi'nde kalecimiz yok. Asiste Adnan Januzaj 3 asistle aşağılarda kalmış. Abubakar da 5 gol aşağılarda kalmış. O zaman gelelim bir kadro merkezimize bakalım. Son durumları orada yapıp videomuzu bitirelim.
Leite bence iyi bir tercihti. 13 clean sheet çıkarmış. Her maç böyle iyi olmaz ama bazı videolardan Leite'nin iyi verim yaptığını biliyordum. O yüzden aldım. 13 clean sheet çıkarmış. En verimli oyuncumuz Borini olmuş. 26 gol, 5 asist, 31 verim yapmış. Evet, Abubakar, açıkçası pişman oldum. Abubakar'a aldığıma Icardi'yi alabilirdik arkadaşlar onun yerine. 18 gol, 3 asist yapmış, 21 verim. Pozelo double yapmış, 10 gol, 16 asist. Adnan Januzaj double yapmış, 10 gol, 12 asist. Çok iyi ikisi de. Geriye kalan oyuncularımızı görüyorsunuz. Bu sol bek oyuncumuz Benunes yerine oynamış ve 6 gol 2 asist yapmış. Diğer oyuncular da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kadromuza gelelim. Görmüş olduğunuz gibi Süper Lig'de her takımdan bir oyuncu aldık ve bir sezon simulate ettik arkadaşlar. Yapmış olduğumuz başarılar, yapamamış olduğumuz başarılar orada. Fenerbahçe bizim belalımız oldu bu video. Ama yine de güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer ki videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa video fikirleriniz lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.